Hafta ikizler ve yükselen ikizler için gerçekten hareketli zamanlar sizleri bekliyor diyebiliriz. Yönetici gezegeniniz Merkür Retro'nun ardından Satürn'le çok güzel bir e, yarı sekstil diyelim bir açı oluşturuyor. Bu etkileşim sosyal çevreniz, arkadaşlık ağınız ve sizi ilhamlandıran tüm konular üzerinde çok önemli etkiler yaratabilir. Bu durum böyle profesyonel ilişkileriniz için de aynı zamanda tabii ki geçerli olabilir sevgili ikizler. Satürn'ün onuncu evinizdeki konumu sorumluluk ve yükümlülüklerinizle yüzleşmenizi biraz gerektiriyor. Şimdi Mars yirmi üç Mart'tan bu yana zaten bu evde yer alıyor ve bu bazen size ekstra bir enerji ve kararlılık kazandırırken özellikle Satürn'le de birleştiği zamanlarda zorluklarla da karşılaşmanıza neden olabiliyordu. Şimdi haftanın başında Mars Neptün'le birleşecek. Bu da kariyerinize yönelik biraz karmaşık durumlar hayatınızın içerisinde oluşturabilir. Pazartesi günü önemli bir toplantınız varsa Neptün ve Mars'ın karışımının yanıltıcı olabileceğini lütfen unutmayın. Bu yüzden son derece dikkatli olmanız yararınıza olacaktır tabii ki. Salı günü Mars geleceğinizi şekillendirecek evinize geçiş yapacak ve Akrep Burcu'nda özellikle hava grubunuzda, hava grubunda olan Plüton'la hayatınızda bir kez daha gerçekleşecek bir bağlantı kuracak. Bu haftanın başında muhtemelen bulanık ve kafa karıştırıcı durumları geride bırakıp kendinize böyle ait bir ritim kazandırmanızı da aslında sağlayacak. İlişkiler gezegeni Venüs ise pazartesi günü artık Boğa burcuna geçiş yapıyor ve Plüton'la da bir kare açıda bulunacak bu hafta içinde. Plüton zaten yüksek bilgi, felsefe ve gerçeklerle ilgili konuları temsil ediyor biliyorsunuz. Venüs'ün bu geçişiyle belki e, politik yönleri olan veya bir tarafın tam olarak açık olmadığı ilişkilerde bazı gerçekler bu hafta itibariyle gün yüzüne çıkabilir. Eğer biri size karşı aşırı, aşırı böyle çekici davranıyorsa veya bu kişinin altında yatan gerçekleri merak edebilirsiniz. Gerçek motivasyonları birazcık burada sorgulamanız gerekebilir diye söylemek istiyorum. Venüs'ün Boğa burcuna geçişi aynı zamanda burada kader noktası Güneş, Uranüs ve Jüpiter'le de birleşerek on ikinci evinizde gerçekten güçlü bir enerji birikimi sağlayacak. Bu konum gerçekte kimlerin yanınızda olduğunu aslında anlamanız açısından çok derin yansımalar yapmanıza olanak tanıyacak tabii ki. Venüs ve Plüton arasındaki bu kare açı birinin dürüstlüğü veya sadakati konusunda ani bir farkındalık hayatınızda yaratabilir. Ancak Mars'ın bu kadar dinamik ve bir alana geçişiyle yaşamınızda yeniden bir açılım kazanabilirsiniz. on ikinci evin enerjisi samimi olmayan kişileri hayatınızdan uzaklaştırırken Aynı zamanda da hayatınızın manevi boyutlarına daha fazla bağlanmanızı da sağlayacaktır. Uranüs ve Jüpiter'in son dönemdeki etkileri kendinizi iyileştirme kapasitenizi arttırmanızı, hatta eski acıları yeniden şöyle bir gözden geçirmenize ve kırılganlıklarınızın daha farkında olmanıza yarar sağlayacak aslında. Mars'ın da Plüton'la olan bağlantısı size olağanüstü bir kararlılık ve irade gücü veriyor. Bunu da hiç aklınızdan çıkartmayın. Bu da sizi böyle derinden etkileyen biriyle hatta yapıcı bir tartışma fırsatı da bu hafta içerisinde sunabilir. Eğer bir son, bir ayrılık e, yaşadıysanız hayatınızda bu durumu tabii ki kabullenmek çok önemlidir. Çünkü yerinizde alacak olan yeni başlangıçlar, daha doğrusu bu ayrılığın yerini alacak olan yeni başlangıçlar çok da sizler için heyecan verici olabilir işin açıkçası. Bu yeni durum işinizde, sosyal çevrenizde veya uzun vadeli hedeflerinizde etkili bir rol üstlenmenizde tabii ki sağlayabilir. Tutkularınızın neyi canlandırdığını keşfetmek bu, keşfetmek bu hafta özellikle çok önemli olacak sizler için. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.